Elinizde var ya ne var ne yok, elinizde ne varsa satın diye zaten söylemiştim. Abi şimdi diyorum ki hani buradan toplayabildiğiniz kadar toplayın ama nereden vesaire vesaire hepsini anlatacağım. Sonuna kadar bu videoyu kesinlikle izleyin. Bakın inanılmaz şeyler var gerçekten de. Şimdi ben dedim ki bu halvingin getirisi herkesin güzel sandığı piyasada düşecek ve önünde FED var. Ne olursa olsun %99'luk güzel sonuçlansa, %1'lik kötü sonuçlansa, yani %1 ihtimal bu piyasa gene düşecek demiştim ve beklediğim yerlere kadar geldi. Ama şu önemli aslında, hani böyle daha yükselecek tamam tamam ama daha devam devam mı düşecek, bunların hepsini konuşacağız. Anlattığım şeyler inanılmaz önemli. Bakın anlattığım şeyleri sadece 8-10 dakikaya sığdırıyorum. Abi bak şu durum, şunu hemen söyleyeyim. Şimdi biz alışmışız, böyle beynimiz alışmış, depo dopamin salgılıyor. Hani hemen böyle anlatsın hemen bitirelim değil. Biraz dinlemeniz gerekiyor gerçekten de, bakın çok az anlatacağım. Şimdi önümüzde bir ekonomik olayların çılgın haftası var. Mayıs ayı gerçekten de hani böyle şerefsiz gerçekten de. Hani düşüyor abi, böyle bizi bıktırıyor, sıktırıyor o ay bu ay gerçekten de. Şunu demeyeceğim bu arada. Hani şunu diyeceğim. En dip evet buralar ama şunu demeyeceğim gerçekten de. Yani şu Mayıs ayında devamlı bir şekilde yükselecek demeyeceğim. Gerçek şu ki Mayıs ayında bizi bıktıracak. Güzel yükselişler olacak, %10'luk %20'lik ama ben asıl yükselişi zaten o belirlediğim tarihlerde verdim ama yani ne zaman? Eylül ayı abi tabi. Yani 2025'te piyasada durma. Elinde ne var ne yok 2025'te de zaten sat. Güzel olacak 2025'te de. Ama şöyle baktığım zaman ekonomik olaylar gerçekten de bugün Fed'in zaten hem Fed'in açıklayacağı puan var hem de açıklama yapacak. Bunlara zaten bakacağız tek tek. Abi güzel geçecek. Neden? Çünkü önünde bir başkanlık seçimi var. Ondan sonra uygulayacağı tarifeler var gerçekten de. Bunları böyle beklememiz gerekiyor ki topuklara sıkacaklarını düşünmüyorum. Gene olumlu bir haber, olumlu bir açıklamalar, gene bir olumlu şey yapacak. Gene tekrardan ne olacak? Ertesi günü bir tık böyle küçük küçük düşmeler yapacak. Artık o zaman bir yükselişin başlayacağını, yani cuma gününden itibaren düşünüyorum. Yükselişlerin olacağını söyleyebilirim. Bak benim buraya kadar izleyen arkadaşlarımız gerçekten de çok şanslı, gerçekten inanılmaz şanslı. Önümüzde bir korku indeksi var. Ben dedim ya bak abi burada da böyle devamlı şekilde böyle düşer. Çünkü daha şunun gibi düşen yükselen bir takos var önümüzde. Bu da düşen bir piyasaya yol açıyor. Gerçekten de düşen bir yataya bağlıyor diyerekten söylemiştim. Bu yatayın da gerçekten de hani buralarda kendini böyle göstermesi gerekiyor. Buralar şu anda 51-52 ama gerçekten kendimizi böyle 70'te gördüğümüz zaman korku indeksine bak şu anda hemen mesela şu anda bir bakalım 52 mesela şu anda. Şimdi mesela bakacağız. Şu anda korku indeksi 52. Demek istediğim şu, 70'lere kadar dayandığı zamanı bir korku stresin de kalkacağını söyleyebilirim. Bitcoin'den hemen bahsedeceğim. Ben şuraya bir gerçekten de alım yeri olarak bahsetmiştim. Ama asıl kopan yer, en önemlisi, gerçekten de en önemlisi. Burada bir tane Bir şeyi çizmiştik, tamam mı? Hani bu çizgiyi çekmiştik burada. Bak şuradaki şu an bu günlük grafik. Burada biz çizdiğimizde gerçekten de burada bir üçgen oluşmuştu ve bu üçgenin hemen hemen ucuydu gerçekten. Yani yükselişe dair giden, hemen onu göstereyim gerçekten. Abi zamanımız gerçekten de kısıtlı. Gerçekten kısıtlı ve önemli şeyleri bilmemiz gerekiyor. Hani şunun aynısı, hani burada bir bekletmişti, sıktırmıştı. Tam tamına da buralara kadar geldi. Artık buradan böyle güzel bir şekilde desteğini aldığını düşünüyorum. Şayet şu seviye de bizim için inanılmaz önemli. Bakın öncesine bakıyoruz tabii ki. Ta nereden bakıyoruz? Mart'ın 4'üne kadar, yani siz düşünün Mart'ın 3'üne 4'üne kadar. Tek yapacağımız şey şu. Yani güzel bir piyasa beklemek için. Yani 61.500 seviyesi inanılmaz önemli. Buradan güzel bir seviyeden destek aldı ama buradan bir W de yapabilir. Gerçekten bunu da yapabilir. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu söyleyebilir. Evet. Kripto adam sen sat dediğin zaman da %5'lik %8'lik bir yükseliş oldu. Evet abi bu yükselişi boş verin ya. Ya önemli olan şu düşüşten inanın, şu düşüşten almak. Hem mental olaraktan da gerçekten yani şu akıl sağlığını gerçekten de korumak adına bu seviyelerden almanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bakın ben de bu seviyelerde mesela aldım. Bu seviyeler her zaman daha iyidir abi gerçekten. Bakın Bitcoin'in şu anda 57-58'lere kadar geldiği seviyeden toplamak. Hele ki altların fazla düşmediği günde gerçekten inanılmaz iyi. Yani inanılmaz beni mutlu ediyor gerçekten de. Yani baktığımız zaman zaten dominansa baktığımız zaman zaten şu anda 58'lere doğru gitmiş şekilde ilerliyor. Ama altcoin'lere de şu anda para girişi gerçekten büyük bir şekilde var. Altcoin'lere para girişi inanılmaz güzel. Dominansın da şu anda yavaş yavaş düştüğünü görebilirsiniz. Şayet Bitcoin'in bu şekilde böyle ilerlerse gerçekten de altcoin'lere de güzel bir para girişi olup artık Bitcoin'den de kendini böyle uzaklaştırdığını altcoin'leri görebilirsiniz gerçekten. Dolarda şu anda bir giriş var. İçeri şu anda da yüklü miktarlarda girişler oluyor. Bu fiyatlardan kaçırılmayacak büyük şirketler var. ETF'lerde şu anda hacim çok yüksek. Ama nedense para girişi olmuyor. O mesela önceki 1-2 ay önceki girişler gibi. Bunları böyle bilmek lazım. En önemlileri bunlar aslında. Fazla böyle abartmaya şey yapmaya gerek yok. Şu anda piyasa ne yöne gidiyor, neler oluyor diye soracak olursanız Cuma'dan itibaren en azından 60-61'lere doğru gelir. En azından bu seviyelere geleceğini düşünüyorum. Çok güzel seviyeler aslında. Buralardan alınanlar için inanılmaz seviyeler gerçekten Cuma'dan sonra. Neden Cuma'dan sonra diyorum? Bildiğiniz üzere Ripple'ın bir dava söz konusu var. Ondan sonra Cuma'ya doğru giden önümüzde bir blockchain'ler var. Yeni haberler var. Yeni anlaşmalar var. Ben ne zaman böyle bir haberler olsa hemen Şey diye düşünüyorum. Hani güzel haberler geliyor. Evet, bir anlaşmalar yapılıyor. Yeni şeyler yapılıyor diğer altcoin'lerle alakalı ve artık bir boğanın gerçekten de yükselişine, yani gelişine, yani haber veriyor, yani onu demek istiyorum. Şu anda Mayıs ayında yapılacaksa Mayıs ayının yani herhangi bir tarihinde gerçekten de hani bu diplerden alınabilir. %10'luk, %20'lik değil, %40'lık düşmüş gerçekten altcoin'ler. Büyük bir rakam. Daha fazla düşer mi? Daha fazla düşer mi diye soracak olursa ya ben düşünmüyorum bak. Dedim abi ne zamandan beri diyorum zaten. Hani dedim ya Nisan'ın 8'inde hani kendini böyle belli ederse Nisan'ın 8'inden itibaren abi düşer. Kalkar da iner de kalkar da çıkar da ama çok şey yapmaya gerek yok gerçekten de. Yani düşer diye söylemiştim. Bugün de gerçekten işçi bayramı ve bütün emekçilerin bayramı gerçekten de kutlu olsun. Bugün de şunları söylemek lazım gerçekten de. Korku, panik, stres yapıyorsanız gerçekten böyle güzel bir günde dışarı çıkıyorsun, mutlusun ama bir altcoin'ler düşüyor, gerçekten de stresi yol açıyor. Şunu söylemek lazım en önemlisi. Bu piyasanın ne zaman düzeleceği de çok belli gerçekten. Yani artık düşüyor dediğim piyasada hani şu anda yavaş yavaş yukarı yönlü alacağını söyleyebilirim. Yavaş yavaş yukarı yönlü gideceğini gerçekten düşünebilirim. Hani satın dediğim yerde şu anda alım konumları diyebilirim gerçekten. En önemlisi de bunlar. Demek istediğim bunlar dostlarım. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşürüz demeden önce Telegram'a kesinlikle katılmayı unutmayın aşağıda. Aşağıdan da Binance koduyla katılıp o kodu oraya yazıp tişört veriyorum 120 dolarlık yani 120 dolar gönderiyorum ve %20'lik bir ömür boyu komisyondan yararlanabiliyorsunuz. Şayet oradan da alım satım yaptığınız zaman KYC'yi de yani kimlik doğrulamasını da yaptığınız zaman bunları gönderiyorum. Bunları yapmadığınız zaman hiç kimseye bir faydası yok. Yani sadece oraya kayıt olmuş gibi gözüküyorsunuz. Yani Binance'de de bir faydanız olmuyor. Hiç bana da faydanız olmuyor. Bunu da yapmanız için zaten size 120 dolar veriyorum. Beleşe kaydolmaktansa en azından ben de bunları veriyorum. Ki kötü de anlaşılacak kötü kötü bir durumda olmadığını düşünüyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I go oof, I'm a dog, and some money when it call. We ain't dropping off the charts. We are army, we too strong.